Sevgili gençler, hepinize tekrardan merhabalar. Canlıların sınıflandırılması konusunu bitirdik. Ö S Y M'nin sormuş olduğu soruları da çözdük. Dolayısıyla bugün yepyeni bir konuya başlıyoruz. Hücre konusuna başlıyoruz. Biz aslında T Y T'nin büyük ölçüde konularını bitirdik. Neden bitirdik? Çünkü bundan sonra hep kendimi tekrar edeceğim. Yani daha önce anlattığım konuları bir daha anlatacağım. Bu canlıların temel bileşenlerine ilk etapta çalıştığınızda aslında bütün anlattığımız şeyleri öğrenmeyeceksiniz. Bunun çok normal olduğunu söylemiştim. Kontrol bizde demiştim hatırlarsanız. Sakin olmanız gerekiyor demiştim. Aslında şimdiye kadar biz hangi canlılarda hangi biyokimyasal reaksiyonun gerçekleştiğini anlattık. Bugün ise bu biyokimyasal reaksiyonlar nerede gerçekleşiyor? Hocam ne demeye çalışıyorsun? Tam olarak şunu demeye çalışıyorum. Örneğin ben şu an konuşuyorum ya, bu benim hangi hücremde ve ne şekilde gerçekleşiyor? Veya biz koştuğumuz zaman veya düşündüğümüz zaman veya fikir yürüttüğümüz zaman bu tür olayların tamamı aslında hücrelerimizin çeşitli yerlerinde gerçekleşen biyokimyasal reaksiyonlar. Bu biyokimyasal reaksiyonların nerede gerçekleştiğini öğrenmiş olacağız. Biyoloji hayattır. Sevgili gençler, evet bugün hücre konusunu öğreneceğiz ama dediğim gibi kendimizi çok tekrar edeceğiz. Neden? Çünkü aslında ben senin öğrenmen gereken şeyleri daha önce sana çok detaylı bir şekilde anlattım. Nasıl anlattın hocam? Bugüne kadar hücre ile yapılan çalışmalar sonucu bir hücre teorisi oluşturmuştuk, hatırlıyor musunuz? Hatta iki bin yirmi beş T Y T'de bu hücre teorisiyle ilgili soru geldi. İlk maddesi neymiş bakın? Bütün canlılar hücre ya da hücre gruplarından oluşmuş olacak. Ne demiştim size? Benim P D F ders notlarımın tamamı Milli Eğitim müfredatına uygun olarak gelecek. Yeni maarif modeline uygun olarak gelecek ve bu seneki iki bin yirmi altı Y K S müfredatına çok uygun olarak gelecek ve bütün sorular bu anlatacağım P D F ders notlarından çıkacak. Bunu da size sene sonunda kanıtlayacağım. E, kampın sonunda size bu sene çıkabilecek olan sorularla ilgili bir genel tekrar yapacağım. Her sene bunu yapıyorum ve şu ana kadar çıkan soruların hiçbiri neredeyse beni yanıltmadı. Hatta beni bilen arkadaşlarımız bu konuda ne kadar samimi olduğumu sevgili gençler videonun altına yorum yazarak bunu belirtebilirler. Bütün canlılar hücre ya da hücre gruplarına oluşmuş. Ne demeye çalışıyor burada? Diyor ki bütün canlılara baktığımız zaman bir canlı ya bir hücreden oluşacak ya da çok hücreden oluşmuş olacak. Gerçekten böyle. Hücre canlıda gerçekleşen metabolik faaliyetlerin, yani şu an gerçekleştirdiğimiz olayların tamamı hücrelerimizde gerçekleşen olaylar gençler. Bir hücre başka bir hücrenin bölünmesi sonucu oluşmuş. Hatırlayalım, aynı cümleyi kuracağım. O ilk hücrenin nasıl oluştuğuna hiç girmiyoruz. Hemen yan taraftaki şeklimize bakalım. Yan taraftaki şekilde bir fabrika hücreye benzetilmiş. Şimdi fabrikanın içinde farklı farklı birimler var. O her farklı birim farklı bir iş yapmış olacak. Hücrelerimizin de içinde sevgili gençler böyle farklı birimler var. Şimdi bir fabrikanın yönetimi var gençler. Müdür ve idarecilerden oluşan bir yönetim var.
Bizde de ökaryotlarda yönetim dediğimiz şey çekirdek kontrolünde gerçekleşen olaylar. Bir de burada ne var? İşte paketlemeyi yapan bir birim var. İşte iletimi yapan, bir yerden bir yere taşımayı yapan birimler var. Vesaire vesaire gibi sevgili gençler çeşitli işleri yürüten birimler var. Hücrelerimizde de bu tür biyokimyasal reaksiyonları gerçekleştiren çeşitli birimler var ve biz bu birimlerin hangisinde hangi olaylar gerçekleşecek ve bu olaylar sonucu neler oluşmuş olacak ve hücrede ne değişecek? Buna dikkat etmemiz gerekecek bizim. Fabrika dediğim bu bileşene çok girmek istemiyorum. Dersin çok uzamasını istemiyorum gençler. Burada P D F ders notu önünüzdeyse bunları mutlaka öğrenmin, mutlaka okumanız gerekebilir. Az önce anlattığım şeyleri ifade edecek. Hücrelere baktığımız zaman hücrelerimiz prokaryot hücreler ile ökaryot hücrelerden oluşmuş oluyordu. Yapı itibariyle bunları sınıflandırmıştık hatırlarsanız. Yeryüzünde canlıları oluşturan hücrelere baktığımız zaman ne vardı? Prokaryot hücreler vardı. Bir de ne vardı? Ökaryot hücreler vardı. Bakteri ve arkeler. Prokaryot geriye kalan bütün canlı alemlerinde bulunan her bir canlının her bir hücresi ökaryottu sevgili gençler. Bu kadar söylüyorum, geçiyorum. Bir hücre ilk oluştuğu zaman üç tane temel bileşen var. Bunlardan oluşmuş oluyor. Nedir onlar? Evet, bir hücreyi saran, onu koruyan, en dışta bulunan ve bütün hücrelerde ortak olarak bulunan sevgili gençler ne? Hücre zarı. Bir de bu hücrelerin içinde metabolik olayların yürütüldüğü şeffaf, saydam bir sıvı vardı gençler. Neydi adı? Sitoplazmaydı hatırlarsanız. Bir de ne vardı? Yönetici moleküller vardı. Buraya çekirdek yazmamışım. Dikkat edelim. Niye? Çünkü bu hücre bir prokaryotta olabilirdi. Prokaryot hücrelerde ne yoktu? Çekirdek yoktu. Bakın buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Tamam mı? D N A, R N A bütün canlılarda ortak fakat çekirdek ortak değil. Sakın ha. Sakın. Bir de ribozom evrenselde hatırlarsanız. Ribozom neydir? Neden oluşmuş? Ne şekilde oluşmuş? Onu da göreceğiz. Daha önce anlat o birçok şey sevgili gençler hücre konusunu öğrendikten sonra artık yerine oturmuş olacak, göreceksiniz zaten. Bir de ne vardı? Ökaryotsa çekirdek, ökaryot değilse işte burada D N A dediğimiz molekül vardı. O da bu hücre içinde gerçekleşen olayların tamamını yönetmiş oluyordu. O yüzden biz de hücreyi üç bölüme ayırıp bu şekilde öğreneceğiz. Hücre zarı, sitoplazma ve organeller, bir de yönetici moleküller. Yönetici moleküller çok çok girmeyeceğiz. Onu daha çok on ikinci sınıf konularında bu konu çok detaylı bir şekilde anlatılacak zaten. Orada görmüş olacağız sevgili gençler. Lütfen aman lütfen bakın dikkat edelim. Şimdi değil. Şu an ben sana ders anlatıyorum zaten. Şu an değil. Ama bu ders bittikten sonra önünde bir P D F ders notun varsa telefonun kare kodundan hemen şuradaki kutucuğu okutuyorsun. Bakın bu dersin animasyon videosuna ulaşıyorsun. Benim anlattığım videodan bahsetmiyorum. Şu anki videodan bahsetmiyorum. Animasyon videosu var. Ona ulaşmış oluyorsun. E bunu da ihmal etmiyorsun. Hücreye baktığımız zaman ne demiştik? Hücreyi üç bölümde inceleyeceğiz. Doğru mudur? Peki. Neydi o? Bir hücre zarı, iki sitoplazma organeller, üç ise neydi? Yönetici moleküller. Çekirdek demiyorum. Tekrar tekrar söylüyorum bak. Hücre zarı evet evrenseldi. Yeryüzündeki bütün canlılarda ortaktı ve fosfolipid dediğimiz bir yapı tarafından oluşturulmuştu sevgili gençler. Bu bin dokuz yüzlü yıllarda, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında olacak sanırım. Singer ve Nicholson tarafından ortaya atılmış olan bir modelle açıklayacağız biz hücre zarını. Ne anlatmaya çalışıyorsunuz bana? Şunu anlatmaya çalışıyorum bakın. Bunu bir hücre olarak düşünürseniz gençler en dışında ne var? Bakın hücre zarı var. Ben buradaki hücre zarını şurayı büyüttüm. Hücre zarını ışık mikroskobunda göremeyiz. Elektron mikroskobunda görmemiz gerekir.
Şimdi burayı büyüttüğünüz zaman, mikroskopta büyüttüğünüz zaman aslında burada şuna dikkat etmenizi istiyorum bakın. Şu hücre zarının bir içe sitoplazmaya bakan bir yüzü var. Bir de nereye bakan yüzü var bakın. Dışarıya bakan bir yüzü var. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi şu bakın şu tabaka, şu tabaka var ya şu tabaka, şuradaki tabaka dikkat edelim. Şu tabaka sitoplazmaya bakan yüzünü oluşturuyor. Şuradaki tabaka ise gördük mü bakın iki tabaka. Her bir tabaka da fosfolipidlerden oluşmuş. İki tabakadan oluşan bir yapı. Bu yapıya baktığımız zaman ne görüyoruz? Bakın bu yapıya baktığımız zaman aslında fosfolipidleri görüyoruz. Bakın şurada fosfolipidleri görüyoruz. Fosfolipidler neyi vardı burada? Bakın baş kısmı vardı. Şuradakiler ise neydi? Kuyruklardı. Zaten kuyruklar içe doğruydu. Başlar ise neredeydi? Dışta bulunmuş oluyordu. Baş kısımları suyu seviyordu. Kuyruk kısımları ise suyu sevmiyordu gibi gibi şeylere bakmamız gerekiyor. Hücre zarının temel görünümünü yağlar oluşturmuş olacak. Ama hücre zarında yağ dışında farklı moleküller de bulunacak. Hocam ne bulunacak? Bakın protein bulunacak. Bu proteinlerin bazıları yüzeylerde bulunacak. Adına yüzeysel protein diyeceğiz. Bazıları ise bakın iki tane o fosfolipid arasında bulunmuş olacak. Bunlara ise kanal protein diyeceğiz ve bunlar por dediğimiz hücredeki açıklıklar oluşturmuş olacak. Birazdan geleceğiz. Bir de neye dikkat etmemiz gerekiyor bakın. Bu, bu modele akıcı mozaik zar modeli diyeceğiz. Sebep ise bakın buradaki bu bileşenlerin tamamı farklı farklı yerlerde. Yani bir çok düzenli bir yapısı yok yani onu anlatmaya çalışıyoruz. Bir de ne var bakın burada dikkat edelim. Bir de ne var? Glikoz zincirleri var. Yağ asitlerine bağlı olan karbohidrat grupları var. Gördük mü? Eğer bu karbohidratlar yağlara bağlıysa adı ne demişiz? Bakın glikolipid demişiz. Bu karbohidratların bazıları da nereye bağlı bakın? Proteinlere bağlı. Proteinlere bağlı olanlarına bakın proteine bağlı karbohidrat gruplarına ise ne demişiz bakın? Glikoprotein demişiz. Dolayısıyla burada bakın şu molekül ne? Fosfolipidler yani baş polar grupları. Bir de ne var burada? Apolar kuyruk dediğimiz gençler suyu sevmeyen kısımları var. Gördük mü? Ve bunlar dağınık. Dağınık olduğu için biz hücre zarının bu modeline akıcı mozaik zar modeli diyeceğiz. Yani akışkan olmuş olacak, sert olmayacak. Bir de hayvan hücrelerinde neyi görmemiz gerekiyordu, neyi bilmemiz gerekiyordu gençler? Hatırlayalım, bitkilerde yoktu. Kolesterol dediğimiz bir yapı vardı. Kolesterol. Bir de neye dikkat edeceğiz burada? Şuna dikkat edeceğiz. Bakın glikoz zincirlerine dikkat ettiniz mi? Glikoz zincirleri içteki tabakada yok. Nerede var? Dıştaki tabakada var. Dikkat ettim buna. Neden hocam? Neden böyle? Çünkü. Çünkü. Dikkatini topladın mı? Peki. Çünkü bir hücreye zarar gelecekse nereden gelecek? Dışarıdan gelecek. Çünkü zaten hücrenin içinde gerçekleşen olaylar ve bu olaylar sonucu oluşturmuş olan ürünler kimin ürünü? Hücrenin ürünü. Kontrolü altında. Ama zarar nereden gelebilir? Dışarıdan gelebilir. İşte bu glikozlu tabaka. Bu glikozlu tabakanın birinci grubuna glikolipid, Bir diğerine ise ne demiştik? Bakın glikoprotein demiştik. Bu iki tabakanın birleşmesiyle oluşmuş olan bakın şu tabakaya, yani üstteki dışa bakan tabakaya biz glikokaliks diyeceğiz. Bakın ne diyecekmişiz? Glikokaliks tabakası diyeceğiz. Ve bu glikokaliks tabakası, bakın glikokaliks tabakası şöyle görünmedi bakın. Evet. Ne diyecekmişiz buraya? Glikokaliks tabakası diyeceğiz. Ve bu glikokaliks tabakası sadece hücre zarının dışa bakan yüzünde görmüş olacağımız bir yapı sevgili gençler. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Umarım ne demeye çalıştığımı anlatabilmişimdir. Hücre zarına baktığımız zaman hocam neyi bilmemiz gerekiyor? Başka ne bileceğiz? Bakalım hücre zarıyla ilgili bizim okul kitaplarımızdaki cümleler nelermiş? Yine de geçmemeye çalışıyorum. Dikkat ettiyseniz. Hani anlatıyorum önce şekil üzerinde anlatıyorum aslında bilmen gerekenleri. Bir de okul kitabında neler var? Buna da bakmamız gerekiyor diyoruz. Hücreyi bulunduğu ortamdan ayıran ve hücredeki yapıları bir arada tutan temel yapıya hücre zarı denir. Hücre zarı ince, esnek, saydam, hareketli olup çift katlı fosfolipid tabakasından oluşmuş olur. Bu tabakada zar proteinleri ve neler bulunur? Glikoproteinleri bulunmuş olur. Evet, seçici geçirgendir ve üzerinde por dediğimiz boyuna proteinlerin oluşturmuş olduğu açıklıklar var. Buradan madde alışverişi olacak. Zaten hücrenin en sonunda bunu öğrenmiş olacağız sevgili gençler. Bu porlardan ne gerçekleşecek? Madde alışverişi gerçekleşmiş olacak sevgili gençler. Evet, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında A B D'li Singer'la İngiliz Nicholson, evet İngiliz Nicholson tarafından ortaya atılan bir modelle açıklamaya çalışıyoruz. Akıcı mozaik zar modelini gençler. Bu akıcı mozaik zar modelinde ne vardı? Baş kısımları hidrofilikti, dıştaydı, kuyruk kısımları içteydi e, gibi şeyler vardı. Hücre zarına seçici geçirgenlik özelliği kazandıran, evet hemen notunu al, hemen kulağını dört aç. Seçici geçirgenlik özelliği kazandıran glikoprotein ve glikolipidlerin miktarı, dağılımı yeryüzündeki her canlıda farklı olmuş olacak. Bu da hücre zarına özgünlük kazandıracak. Neymiş hocam özgünlük kazandıran? Glikoprotein, zaten adında protein varsa özgünlüğü, seçici geçirgenliği, e, antijenliği kim kazandıracak? Tanıma özelliğini protein kazandırmış olacak. Bir de glikolipidlerin miktarı sevgili gençler. Her hücrede farklı olacağından kaynaklı bu da yine hücreye özgünlük kazandırmış olacak. Hücre zarına özgünlük kazandırır ve hücrelerin birbirini tanımalarını yapmış olur gençler. Bu çok karşınıza çıkacak bu cümle, özellikle buradaki yazmış olduğum not çok karşınıza çıkacak. Dikkatinizi çekiyorum. Geldik sitoplazmaya. Sitoplazmada ne var hocam? Sitoplazma aslında sıvıdan büyük oranda yüzde doksanı sudan oluşan bir yapı. Fakat biraz daha suya göre biraz daha kıvamlı olan bir yapı. İçinde organel ve bazı birimler olmuş olacak ve hücrede gerçekleşen o kimya, biyokimyasal reaksiyonların ortamını bu sitoplazma oluşturmuş olacak. Hücre zarı ile çekirdek zarının arasında dolduran yarı akışkan saydam bir maddedir. Bileşiminde ne varmış bakın, su yüzde doksan yaklaşık olarak su. Bir de hücrenin ihtiyaç duyduğu enzimatik reaksiyonlarda kullanacağı substrat veya o reaksiyonlar sonucu oluşan ürünler bulmuş olacak pek tabii ki. İşte glikoz, amino asit, yağ asidi, gliserol, vitamin, R N A, A T P, mineral, enzim, karbondioksit, oksijen gibi ya saymakla bitiremeyiz. Amonyak, üre, ürik asit gibi gençler. Yani aslında hücrenin ihtiyaç duyduğu moleküller ve metabolizma sonucu oluşturduğu ürünler bulmuş olacak. Böyle düşünmemiz gerekiyor tabii ki.
Bir de içinde ne var? Sitoplazmanın içinde ise sevgili gençler bizim zarlı olarak adlandırdığımız zarlı bazı sistemler var. Bu zarlı sistemlerde ne diyeceğiz biz? Organel diyeceğiz. Tabi organel dışında farklı birimler de bulunmuş olacak. Bunların da ne olduğunu görmüş olacağız gençler. Organeller hücrede belli bir görevi yapmak üzere özelleşmiş. Neymiş bakın, zarlı yapılarmış. Yani bir şey organel dememizin şartı neymiş? Zarlı olmasıymış. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ki biz organelleri tek zarlı organeller ve çift zarlı organeller diye sevgili gençler ayıracağız. Tek zarlı organeller endoplazmik retikulum, Golgi, lizozom, koful, peroksizom gibi organeller bulunacak. Çift zarlı organellere baktığımız zaman ise mitokondri, plastit dediğimiz sevgili gençler kloroplast, lökoplast, kromoplast göreceğiz. Bir de çekirdeği göreceğiz böylece çift zardan oluşmuş olan. Çift zara, yani her bir zarda çift katlı fosfolipid var, o ayrı. Bir de bunun iki zarını bulunduranlar var. Ona dikkat etmemiz gerekiyor gençler.
Sipping on potion, all that good emotion.